iki bin on altı yılında olimpiyatlarda yarışan, geçtiğimiz yıl ise Dünya Şampiyonası'nda boy gösteren Yeni Zelanda bisiklet takımının yıldızı Olivia Podmore Instagram'a yazdığı gizemli mesajın ardından evinde cansız bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni Zelanda bisiklet takımının yıldızı Olivia Podmore'un ani vefatı spor dünyasını şoke etti. iki bin on altı yılında Rio'daki olimpiyat oyunlarında ülkesini temsil eden Podmore'un cansız bulunmadan önce Instagram hesabından paylaştığı gizemli ve şifreli mesaj ise akıllarda soru işareti bıraktı. Ünlü sporcunun hikayesinde paylaştığı mesajda rekabetin ile mücadelenin ne kadar acı verebileceği ve tehlikeli olabileceği yazıyordu. Kendisinden haber alınamayınca kapıyı açarak içeri giren polis ekipleri şoke eden manzarayla karşılaştı. Podmore'un vefatına dair detaylar açıklanmazken, adli soruşturmanın sürdüğü ve yapılacak otopsinin ardından kesin vefatının nedeninin açıklanacağı ifade edildi. Genç sporcunun vefatı ülkede gündem olurken, kardeşi Mitchell Podmore, sosyal medyada şunları yazdı: "Güzel kız kardeşim ve Phil Podmore'un sevilen kızı huzur içinde yatsın." Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.